Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz diyorum. Arkadaşlar bugün sizinle beraber Bayblade savaşları yapıyoruz. Evet. Bugün ilk defa sizinle beraber Bayblade savaşları yapacağız. O zaman videomuza başlayalım. Şunu durdurayım hemen. Evet arkadaşlar, bu turda sarıyla şöyle sarı göstereyim. Yeşil kapışacak. Az önce attım. Evet, hemen hazırlıyorum. Başlattım. Şunu da hemen atıyorum. Hiç farkının olmaması lazım. Evet, tuttum. Allah. Attım. Başladılar. Bu arada arkadaşlar, o bir tanesinin ışığı söndü. Şimdi flaşı açalım. Evet. Yeşil kazandı çünkü sonradan attınız diyebilirsiniz. Her tur arkadaşlar bunları. Evet arkadaşlar. Şimdi babamla beraber ikimiz aynı anda atacağız. Baba hazır mısın?
Hı hı.
3, 2, 1. Allah! <laughs> 1-0 öne geçti.
<laughs>
Ben bir daha atayım mı?
Ya.
<laughs> Tamam, hadi hazırla. Direkt öne geçti ya.
Hadi bakalım. Ama şimdi de ilk ben atayım.
Tamam.
Çünkü ikinci atan biraz şey yapıyor bana.
3. Allah.
1, 2, 3 geliyor.
3, 2, 1. La.
İlk ben yapacağım. Sakin ol.
Ama sen yaparsan aynı anda olmuyor ki.
Olsun, ilk ben yapayım, sen sonra at.
Neyse tamam. Hadi at.
İkinci gelen biraz şey avantajlı.
Tamam at. Oy bak iyi oldu.
Ben hangi rengim lan? Farkında dur.
Aa senin. Ana benimki durdu. Bozuldu.
<laughs>
Ya seninki güçlü oldu.
2-0.
Seninki güçlü.
Hadi bakalım. Şimdi sıra sende.
3, 2, 1.
İlk sen atacaksın.
Al.
Ben direkt seni diskalifiye ettim.
Ya seni. <laughs>
Aa, yanı koptu.
O düzeliyor.
Düzeliyor da yapıştıracağız.
Tamam, bunu ben alıyorum. O zaman.
<laughs> Bak ya.
<laughs>
Dur da şunu yapıştırayım geleyim dur.
Arkadaşlar bu sefer tepsiyle yapıyoruz ve benimki turuncu. Babam yeşil aldı. Çok hızlı atacağım tepside yaptığımız için.
Bekle, aynı anda şimdi.
Aynen. 3, 2, 1.
2.
Evet çok iyi. Hadi bakalım.
Biraz tepsiyi oynatalım.
Yok yok bak elleme.
Karıştıralım.
İlk duran.
<laughs> Ha evet, yani o anlamda da düşünebiliriz.
Şöyle biraz kaldır.
Niye kendininkinden vuruyorsun? İlk sen duracaksın. <laughs> Bırak ya, benimkine dokunma.
<laughs> Aynen. Hop. İlk kimin ışığı sönerse ilk o durur.
Niye? Durunca yapıyorduk biraz önce. Senin ışığın söndü geri yandı.
Allah. Aa, devam etti.
Evet, söndü geri yandı.
<laughs> Aa, sönüyor.
Sönüyor. Bittin bittin.
Bitti mi?
Bittin bittin.
Belki sen bittin. Allah, benimki dönmeye başladı.
Ne oldu? İlk ışığı sönen kaybediyordu hani. Hadi bakalım. Vuracak. Vuracak.
Hadi vur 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 şuna.
Seninki dansöz gibi dans ediyor.
Hadi vur.
Uzaklaştı.
Hadi be.
Salla bir denem salla.
Sonra bu arada küçükleri yarıştıracağız. Küçükler de var. Hadi hadi kazan kazan.
Sen düşeceksin. Sen düşeceksin. Sen düşeceksin.
Hayır.
Sallanıyorsun, düşeceksin.
Evet sallanıyor ya. Kötü oldu bu.
Düş. Düş. Hadi be. Oğlum çok güzel dönmüyor ama ya.
Ben Joker hakkımı kullanıyorum.
Bunların internette tanesi 289 lira olanlar var. Onlar da fırlatma şeyleri yapmış. Ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Üçkağıtçıya bak hele. Adamın kafasına sıktı. Al. Yeni maç. 3-0 ben yeniyorum.
Bu sefer seni çok fena döveceğim.
Haydi bakalım.
3, 2, 1. Çok pis attım bu arada.
Ha. Çok güzel ama ya. Bu kadar hızlı, bu kadar hızlı dönmesini beklemiyordum.
Uçak sesi gibi. Oy, benimki vurdu.
Evet, güzel vurdu ama ışığın sönmeye başladı sanki. Yo, güzel de dönüyor. Şuna baksana, öyle bir ses çıkarıyor ki tepsiden.
Aynen. Bayağı iyi ses. Bu arada bunların tanıtım yapayım mı?
Ama çok güzel ya.
Bu arada arkadaşlar bunların yani size şöyle diyeyim, altlarına yedek şeyler falan koyuyorlar. İki tane de şöyle küçük var. Altı olmayan. Bunlar daha hızlı dönüyor. Yani bu da var.
Öyle.
Evet. İki tane de bundan gönderiyorlar. Ve altını iyice sıkabilmeniz için, bu arada sen elendin net galiba. Bir tane de tutacak veriyorlar. Yani 4 tane bence iyi.
İki tane tutacak veriyorlar. 4 tane de Beyblade alıyorsun.
Ha, aynen 4 tane şey.
İkisi ışıklı, ikisi ışıksız.
Hı hı.
330 TL takım fiyatıydı bu şeyde, Trendyol'da.
Bir de bunu veriyorlar tabii, az önce kullandık.
Yani tepsisi.
Aynen.
İdare ediyor mu? Ediyor.
Evet. İyi yani.
Yalnız muhteşem bir şey.
Hemen çıkarıyor ya.
Bu kadar çok, bu kadar uzun ben döneceğini beklemiyordum ben.
Hızlı dönüyor bir de.
Pahalı olanları da güzel. Tanesi 289 olanlar da güzeldi ama fırlatma şeylerini, aparatlarını yanında vermiyorlar.
Evet.
Fırlatma aparatı da aynı para.
Normalde ikimiz de kaliteli alacaktık. Onlara atacaktık demirleri. Ama tutacaklarını göndermedikleri için tekrar iade ettik.
Aynen öyle.
Aa, elendin.
Haydi bakalım. Aa, gittik. Al.
Aldım. 3-1.
Evet, son iki maç diyelim, şansın olsun delikanlı. <laughs>
Eğer hayır 4 maç.
Oo.
Ama ne yapalım?
Tamam hadi 4 maç.
3, 2, 1.
Salla.
Ben seni çok pis vurdum bu arada orada.
Evet vurdum.
Fark edenler. <laughs> Arkadaşlar bu arada Bayblade savaşlarını
Geliyor. Pat.
severseniz inşallah. Severseniz devamlı getirmeye çalışırım. Direkt getiririz hatta. Hamza'yla da yaparız bu Bayblade savaşlarını. Güzel, biz de eğleniriz.
Bunlara dokundurmadan şuradan bir tane atayım mı?
Ha, bunları da sokacağız devreye.
Çok fazla dönüyor lan. Canım sıkıldı. Ben hiç böyle düşünmemiştim.
Ben de atıyorum o zaman.
Üstlerine atma.
3, 2, 1.
Ah.
Ben attım.
Ortalığı dağıttım. Bu arada dandik olanlar daha şey.
Seninkine vurdum. <laughs> Sen de at.
Daha hızlı dönüyor.
Joker hakkım var.
Mesela bu normalde bu kadar dönmesini beklemiyorsun. Bunlar daha iyiymiş gibi geliyor ama ışıksız olanlar daha güzel dönüyor.
Ben şunu atayım da. Evet. İnşallah kazanırım. Benimki seninkine engel olmazsa yandık.
Gel küçüklerle yarışalım.
Tamam, ondan sonra. Ay, onlarla yapacağız.
Bir tur küçüklerle yarışalım.
Tamam, ben yendim.
Işıksız yarışalım. Evet.
Aynen. 3-2 oldu.
Mavi benim, kırmızı hemen.
Aynen. Kırmızıyı aldım. Kırmızı sanki daha mı fazla dönüyor?
Başlıyoruz.
Daha fazla dönüyor ama yavaş dönüyor herhalde.
Ölüm yarışı.
Hadi bakalım. 3, 2, 1.
Değil.
Benimki direkt sağdan fırladı.
Sen direkt kendine <laughs> fırlattın.
Yok, o sayılmıyor.
Hadi ya, öyle olmuyor muymuş ya?
Sayılmıyor, hayır.
Hadi ya.
Fırlayınca sayılmaz.
Oo.
Ben çok hızlı attım.
Çok güzel dönüyor bunlar ya.
Hadi. 3, 2, 1.
2, 1.
Aa, oldu.
Wow.
Oy!
Çok iyiydi.
Çok iyi dönüyor.
Video çekiyoruz. Hoş geldin.
<laughs> Evet. Sence hangisi kazanır?
Hadi bakalım, renkleri söyleme.
Ha, bu soru bana mı?
Aynen.
Renkleri söyleme.
Kırmızı.
Yanlış atı oynadım bence.
<laughs> Ana!
<laughs>
Aa.
Kazanan. Geçmiş olsun canım. Renkliye geç.
<laughs>
Evet.
Mavi mi? Yeşil bendim değil mi?
Hadi biz gidiyoruz.
Hı?
Hoşça kalın size.
4-2.
Nereye gidiyorsun?
Otur otur. Hiç gelme.
Video.
4. Evet arkadaşlar, küçükler yarıştı, ben kaybettim.
Son yarış.
Sen kazanıyorsun hocam. Son yarış değil, son iki yarış.
Son yarış. Son yarış. Bak atıp gidiyorum.
Lan biz
Eğer ki bir hile olursa herkes söylesin. <laughs> Hadi bakalım.
<laughs> 3, 2, 1. Evet, attık. <laughs> Bence yeşil kaybeder ya. <laughs> Hadi bakın. Aa, kaybediyor. Hadi. Arkadaşlar hile devre dışı. <laughs> Neyse. Yapmayacağım bir şey. Dokunmayacağım bu arada. Tutacak nereye gitti? O hadi yeşil. Yes be. Yeşil kaybedecek. Yeşil kaybedecek. <laughs> Bu arada arkadaşlar videodan sonra babam net bu videoyu izler. Ben ona yeşil kaybetti dersem gösteririm videoyu. Bu arada bazı yerlerde aksaklıklar oldu. Onlar için kusura bakmayın. Aha hadi. Yendim. Yendim bak. Hadi. Yeşili yenersin koçum. Yapıştır. İnşallah yeneriz ya. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada bu videoyu güzel bir beğeni bekliyorum. Yani. Beyblade ben de seviyorum. Severek çekiyorum. Çoğu Beyblade videosu gelecek. Yani 2 günde bir 5 tane falan Beyblade videosu atarım diye düşünüyorum. Aa, yeşil gidiyor bak. Yeşil gidiyor. İşte bu. Kazanan sarı. Sarıyı da vurmasaydım bari şov yapardı adam. Neyse. Evet. Arkadaşlar bu arada şimdi mavi ile kırmızıya yarıştıracağız. Çünkü eşit olmasını istiyorum. Allah. Ben eşit olmasını istiyorum. İlk önce mavi atacağım. Kırmızı benim bu arada. Öyle niye ilk önce mavi attın derseniz arkadaşlar, sonra da ben kazanırsam zaten direkt ilk önce kırmızıyı atacağım. Abi ne oluyor? Bu çok fazla döndü. Abi ben bir daha atıyorum. Heh, tamam, bunu atabildim. Çok hızlı döndükleri için direkt duruyorlar. Oy. Hadi be mavi yen. Kırmızı reis be. Yendi maviyi. Net. Mavi sallanıyor. Arkadaşlar şimdi tepsiyi kaldırıp direkt kendi Beyblade alanlarında yapacağız yarışmayı. Çünkü bunlar küçük. En sevdiğim turuncu oldu. Baya güzel. Şimşek resmi de var. Yeşil de tabii sevdim bayağı bir. Evet. Ana kim kazandı ben görmedim ki. Efendim? Vallahi ben kazandım. Bak videoyu izlersin. O kadar.
Yani.
Bir şey demedim.
<laughs> Şimdi bunları küçük kapta yarıştırıyoruz da.
Şimdi son kahramanlık maçı.
Aynen, onu saymıyorum, o denemeydi zaten. Evet, al mavini. Ben maviyle yarışacağım ya ver.
Şey yapmıyoruz mu?
Neyse.
Işıklıları yapmıyoruz mu?
Yok, bunlarla yapacağız ya. Bununla mı yapsak?
Ölüm savaşı o zaman.
Evet. 3, 2, 1.
2. Benimki intihar etti.
Gel.
İntihar etti benimki.
Bir daha. <laughs> Bir daha al.
İyi de bunu kaybettim.
İptal.
Kaç kaç oldu?
Hayır, iptal. Bende de öyle yaptık ya.
Kaç kaç oldu?
Şu an 4-3. Galiba.
Üstün vidası gevşedi. O kadar kendimi kötü hissediyorum şu an.
<laughs> 3, 2, 1.
2, 1. Ben bunu atmayı niye beceremiyorum? Çok hızlı çekiyorum, o yüzden içeride durmuyor.
Ben o yüzden bir tık yavaş çekiyorum. Hızlanıyor kendisi.
Haydi bir daha.
Bekle, ben hazır değilim.
Şöyle tut bak yandan. Yandan.
Ben böyle tutuyorum.
Şuraya şöyle koy.
3, böyle mi?
Şuraya koy sen de şuraya.
3, 2, 1.
2.
Tamam, yaptık.
Kat.
Oy, bak güzel olacak bu.
Çok güzel kaçıyor ya.
Aynen. Bunlar hemen gidiyor ya birbirine.
Yaklaş. Çat.
O yüzden seviyorum ben bunu.
Evet.
Seninki duracak. İlk seninki duracak.
Evet, ben kaybettim. Evet. Arayı kapattım.
<laughs> Bir kere yani sallanıyor ya, benimki sallanmaya başlıyor mu?
Duracak yani, belli. Kaybeden pehlivan güreşe doymazmış. Hadi bir daha. <laughs>
<laughs> Ben kazandım bu turu.
Geç. Evet. Hadi.
Tamam. Bir sonraki şey olacak. Büyükler.
3, 2, 1, go.
And go!
Woohoo!
Allah, seninki ne yapıyor?
Yine kaybettim. <laughs>
<laughs> Kaybetti belli.
Senin ateş ediyor ya resmen.
5 <laughs> Harbiden. Uçak uçak.
Sese baksana.
Dinleyin. 3 4 5 4.
Bayağı bildiğin tur bindirici. Bunlar çok güzelmiş ya.
Harbiden. Mavi tur bindiriyor.
Hadi bir daha.
Yeşilde yapacağım mı?
Hadi bir daha.
Tamam. Bir saniye. 3 2 1.
2. Sen çok hızlı atıyorsun.
<laughs>
Ben senin kadar atamıyorum. Direkt knockout ettin yalnız. Bu en kısa knockout şeyindi sürende. Hadi bir daha.
Harbiden benimki daha duruyor bir de.
Bu eğlenceliymiş bunlar ya. Diğerleri ışıklı ya.
7 4.
Bu kadar eğlenceli gelmedi bana.
Hmm. Evet, çünkü bunlar birbirine yaklaşıyor.
Evet.
3 2
Hadi. Sen çok hızlı atıyorsun lan. Şunun dönüşe bak.
<laughs>
Deli, deli dana gibi. <laughs> Ne yapacağını şaşırdı. Ve yine kaybetti. Aa, sen kaybettin. Sen kaybettin. Vur, sen kaybedeceksin. Vur.
Ya.
Dey.
Hayır, kaybetmeyeceğim.
Hadi. Kaybedeceksin. Kaybedeceksin.
Kaybetmeyeceğim. Hayır ya.
Kaybedeceksin belli. Kaybetti.
7-6 oldu.
Benim telefonum çaldı mı?
Bilmem.
Şey, tamam hadi.
Bak kazandım.
Hadi lan oradan.
<laughs> 7 6.
Kaç kaç zaten saymayı unuttum ama çok eğlenceliymiş.
Yo 7 5 7 5. 3 2 1.
3, 2, 1. <laughs> Enteresan bir maç oldu.
<laughs> Benimki seninkini kovaladı.
Hadi ya.
Çok iyiydi bak bu maç. Çok sevdim ben. Nasıl öyle oldu be? 3 2 1.
2.
Benimki çıkıyordu bu arada, az kalsın.
Bu sefer ben de iyi attım. Sen bu çok deli dana gibi ya.
<coughs>
Bu çok hafif böyle ufak ufak atıyor ama kaybettim.
Kaybettim. Yo, ben de kaybedebilirim.
Sen kaybettin. Hadi bakalım. Bu en heyecanlısı bak şimdi oldu.
Aynen.
Ucu ucuna. Hadi vurun lan bir daha.
Bu arada en güzel... Yok, sen kaybettin.
Emin misin? Emin misin?
Bilmem, bilmem.
Emin misin?
İkisi de çok berabere gidiyor.
Git git git.
Ya bir elleme lan şunu, rüzgar atıyor bir de.
<laughs>
Kaybettin, kaybettin. Vur mu koçum?
Ben kaybettim. Kırmızı benim.
Aa, bir saniyelik mi?
Bir saniyeliğini bilmiyorum da ama şey yani güzel oldu.
Bence bir saniye. 8. Bayağı eğlenceli ya.
Aa ben skoru bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Kaç? 8 5 8 5.
At ateşle.
8 5 şu an. 3 2 1. Seninki bana geliyor. Benimki sana gelmiyor.
<laughs> Danaya bak.
<laughs> Neydi sana bir tane?
Kafayı yedim. Hadi bakalım.
Benimki kaybedebilir gibi.
Bu kız gibi oğlum, çok kibar ya. Hiç. Oğlum biraz öfkelen, adam hırlıyor, cevap ver.
Ne oluyor lan?
Sen kaybediyorsun.
Ses ne?
<laughs> Kaybederken bile kükrüyor. <laughs> Nanay.
Seninki de kaybetmeye yakın.
Aslında bunu saniyeli de yapabiliriz. Mesela kaybettikten sonra kaç saniye, saniyeler de söyleyebiliriz mesela.
Hı.
5 saniye önde.
Onları toplayıp.
Ha, 5 saniye önde şu kadar saniye.
3, 2, 1.
2. Woohoo! <laughs> Benimki yoldan çıktı.
<laughs> Seninki direkt gidiyor.
Getir. Sen kazandın. Bu çıkanlar bence kaybetsin. Yani ben mesela kaybettim.
Tamam. Benimki.
Çünkü senin bu becerinle alakalı. Yani düz attığın için tepsinin içinde oluyor ya.
Bir saniye.
Haydi bakalım.
Şöyle.
3, 2.
Bekle la. 1.
Woohoo! Yine kaybettim. Kaybetmeye müsaitim yani.
Benimki bak, benimkinin sese bak.
Evet, iyi başlamıştım. Dur lan. Durdurma, durdurma. Vursaydım şöyle bir çat çut çut çut.
Tamam. Bekle.
Benimki yine durmaz ki.
Şşt, al şunu. Ben kırmızıyım ya. Bunun altı kırmızı bende olsun. Şunun altı mavi sende olsun.
Tamam mavi. Tamam.
Sarı da sensin. Tamam. Şimdi birinci bunları atalım. Bunlar çok sert vuruyor çünkü.
Aynen. Bu ikisi önce bunlar sonra bunlar durunca bunlar, bu ikisi, hayır bu ikisi bir alt olarak sayılıyor.
Evet. Durunca değil. Durunca değil. Dörtlü atalım. Durunca değil. Dörtlü atalım. Bunları atalım.
Hayır mesela şöyle bunu ben kazandım, şunu sen kazandın, berabere iki sayı biz alıyoruz.
Hemen hazırlanalım. Öbürlerini atalım. İşte öyle yapmayalım. Şey diyorum.
Tamam. Hadi 3 2 1.
Peş peşe. Tak hemen.
Tamam takıyorum. 3 2 1.
Bir. Uuu, elimi mahvetti.
<laughs> Hadi bakalım.
Mavi bir gitti, kaybetti.
Aynen. Benim sarı gelir gibi ya. Sarı çok şeyli davranıyor.
Şu anda bu hızlı ama hangisine vuracak onu bilmiyorum.
Aa sarı da gidiyor. Ben bu turu kaybettim gibi. Ya niye birbirinize vuruyorsunuz?
<laughs> Kendi kalesine gol atan adam gibi oldular.
Kırmızı kaybetti.
Kırmızı kaybetmedi tabii.
Kaybet.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Kazananın sen olması biraz garip olmayacak mı? Bu duruyor.
Ben alacağım.
<laughs> Aynen öyle.
Vallahi kazanan ben alacağım.
Kazanan sen olacaksın şu anda.
Kazanan benim direkt. Benim işim hala yanıyor.
Yok, kaybettim.
Yani. <laughs> Nasıl kaybettin lan? Benimki bir de hala dönüyor.
Haydi bakalım.
Aa.
Işıklılar.
Ha, ışıklar mı? Tamam 9.
Bunların şurada vidalarını sıkacaksın, tamam mı?
Neyse 9-6 diyeyim.
Bunların şöyle vidaları sıkılıyor bak, haberin olsun.
9-6 diyelim.
Işıklılar geliyor.
3, 2, 1.
Ben geç kaldım. Elini mi acıttı?
Bunlar birbirine gelmiyor ya. Çok az geliyorlar. O yüzden ben atalım mı?
Hadi atalım, canım sıkılıyor benim de bunları İzlerken.
3, 2, 1.
Bir.
Bak bunlar ortalığı vermez.
Hırçın çocuk. Öldü hemen ama.
<laughs> Ya benimki buna saldırıyor illa.
Ortalığı duman oldu.
Seninki kaybedecek yine. Aynı taktikle bu arada seninki yine kaybedecek gibi. Ya niye birbirinize saldırıyorsunuz çocuğum? Hadi vur lan şuna.
O değildi. Vursan da ikisi birden dursa ne gülerim o.
Vuramadım. Aa hadi. Hadi. Yes kazandım.
Işığımı söndürdün.
<laughs> Kazandım galiba. Ama iki kazanabilirsin. Yok kazandım. Kazandım.
Evet, şu yeşil benim değil mi ya? Ben hep ne attığımı unutuyorum.
<laughs> Seni kırmızı mahvediyor.
Benimki dansöze döndü. Çat!
Dans ediyorlar bu arada.
Ça ça.
Ortada yeşil.
Evet, şu an karşılıklı göbek atıyorlar.
<laughs> Bu arada en güzel dans benimkini seninkini kovalarken de.
Bu güzeldi. Bu maç güzeldi.
Hı.
Döndüm Mevlana gibi. Hadi be, canım sıkıldı artık, dur. Tamam hadi kaybettim, tamam. Hadi bakalım.
Benimki durmuyor.
Kırmızı ateşliler.
Kırmızı mı atıyor ilk önce? Tamam.
Şey şu ışıksızlar.
Biliyorum herhalde yani.
Savaş.
Bekle. 3, 2,
2. Woohoo! Yine tabii ki kaybeden. <laughs> Her zamanki gibi. Al.
Bekliyorduk.
Al Beyblade'ini.
Aldım Beyblade'imi. Bunları böyle koyayım mı?
Beyblade'ler, Beyblade.
Bak ben böyle çekiyorum.
Hadi bakalım.
3, 2, 1. Satışıyor sonra ağlıyor gibi.
Evet. Öldü.
<laughs>
Bence cüsse farkından da olabilir ama şey, yani bak bunun sesi çok hoş ama altlarındaki şeyler var.
Neyler?
Ne denir ona? Altlarında en altına monte ettiğimiz şeylerden dolayı da olur. Çünkü şey, iki sert plastik, iki yumuşak plastik var.
Bak benimki kazandı. Bakalım. Bunun altı demir.
Hı, farklı farklı. İşte tasarımı farklı ya, o altlarını o yüzden koymuş. Mesela
Hayır, bunları çıkarabiliyoruz.
çıkarıyorsun, değiştirebiliyorsun işte.
Değiştirelim. Sen mavi onunla. Bir.
Hadi bakalım geliyor.
Onunla mı? Ha.
Yok be, biraz da ışık vereyim şöyle. Canım sıkıldı ondan.
Ben kırmızıyı da iyi atıyorum. Bak benimki yarışıyor seninki. Seninkini at lan. Bu dışarıda dönüyor.
Halıda falan dönmesi güzel ama.
Ha. Halı düz ya. Hani.
Oo.
Ya elleme Beyblade'imi.
Ve hala devam ediyor.
Daha sarı gelmedi.
<laughs> Bütün ortalığı toparladım.
Ya sen lan kırdın. <laughs> Bir şey uçtu oraya da.
Masalarında ortalığı.
Görmedim. Hadi bakalım.
Hop. Işıklı.
Kırmızı, yeşil vs.
Işıklı atıyorum. Lan.
Ver bunu da ben atayım.
Ha. Çaça.
Ta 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 ta.
<laughs> Deli bir.
<laughs>
Ha. Kırmızı.
Bu her yer uçuyor ya.
Ağzı
Benimkini alayım.
Gel bakalım.
Berabere desek. Bir saniye.
Aha.
Ben şimdi bir atayım. Hızlı atacağım bu sefer bu arada. Hızlı geliyor.
Aha.
Oo!
Ne yaptın lan? Altı çıktı.
<laughs> Bu.
Uy.
Al. O kadar hızlı attım ki. Altını çıkardım. Gel bakalım, maviye karşı dayanabilecek misin? Sarı. Attım seni sarı, sarı, attım seni sarı. Biraz çarpışın ya. Heh, çarpış. Tam da elledim.
Hayda, ikisi birden çıkmış. Üstü bile kırılmış la o.
Obo.
Abo.
Çok mu sert çektim?
Evet, direkt
<laughs> Yapıştırırız onları o zaman.
yok, yapışır yapışmasına da bunun bu kadar dandik olmasını sevemedim.
Bunu da kırayım mı?
Niye kırıyorum lan?
<laughs> Yeşilin zaten sağlam olmadığı belliydi ki. Bunun altı.
Evet, yeşil zaten yapıştırmıştık bir kere değil mi? Şu kırmızı.
Mavi durdurdu. De bunların altı da şey olsa güzel olurmuş.
Bunun üstünden yedek var mıydı hiç? Sana bir şey söyleyeyim mi?
Bunlarınkini koyalım.
Bunların her yerini değiştirebilirsin.
Nasıl?
Üstüne kağıt da yapabilirsin.
Ya
Hepsi olur ki. Ne yapıyor?
Deli duruyor.
Mesela bunu bunun üstüne yapamıyor muyum?
Yaparsın.
Getir bakayım.
Onu mu koyacağım? Bence böyle daha...
Dur dur dur. Altın daha iyi.
Ana bunları değiştirsek.
Ver.
Olmaz ya. Bak çünkü.
La tamam, şunu sökeceksin altından bir dur la. Bu arada video da açık ha.
Evet arkadaşlar, bugünkü savaşımız da <laughs> bitmiş bulunmaktadır. Videomuzu sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız videolarımızdan ilk haberdar olanlar siz olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay.
Şunu diğerini.